Bayağı adam var, bayağı adam var. Bayağı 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 adam var.
Come to MİDTSTEİN.
Hani?
Üçünü de kaldıracak onların.
İzin verir misin sen hayatta?
Sağda da adam var. Daldım.
Önemli değil.
Kahverengi de adam vardı en son. Buradan baygınlar.
Arka mavi var.
Karşı var. Bayağı yedi. Bayağı yedi. Ve pompalı challenge mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
<laughs> Adamları H K K yaptın.
Nerede bunlar? Yerde abi.
Oo, bizi parti yapıyor adamlar, biz daha buradayız Barış ya.
Şarjörü değiştirip basıyorum abi. Bilmiyorum ki.
Nerede adam?
Mavi değil mi?
Burada var biri.
Yukarıda. Burada sağda bir yerde.
Burada yok. Bir aşağı.
Karşıda.
Bir aşağı sağda var herhalde.
Karşı maviyi alıyorum.
Kırmızı alan gel.
Aldım onu.
Burada biri var.
Solda mavide. Mavide mavide karşı yan mavi.
Burada bir yerde ayak sesi vardı.
iki.
Yan mavi mi?
Yan mavi iki. Bir kişi daha var orada.
Alt katındaydı, yukarı çıkıyor. Gördün mü? Merdiveninde. Var mı bomba? Merdivene doğru at.
Yok bombam ya.
Ben bir bakayım ya yine. Sen solda mı şu an adam?
Atladı.
Geri içeri girdi. Bir kişiyi bayılttım. Yukarı ölü. Aşağı ölü mü? Öldürdüm.
Yukarı öldü mü? Aşağı tamam.
Tamam, yukarıdakine bir bakayım bakayım ne lootu varmış.
Bunda M K on iki var istersen.
Yok ya, çok şey yapmamaya gerek. Adamlar haksızlık olmasın. E bu kadar mıyız?
Karşı taraftaki maviyi aldın mı?
Maviyi bombayla aldım. Bak şimdi bak. Süper taktik bak. Buraya tıklıyorsun. Hop. Gel buraya. Çık buradan yukarı. O ne ya? Kar doksan sekiz mi?
Adam kalmadı Barış.
Abi ne yapayım şimdi ya?
Burada bir bir yerden ses geliyor.
Nerede?
Ee, ha, ileride drop var. Gidelim hadi.
Arkandayım. Antin kuntin işlere gerek yok. Kulübe. Gördüm kulübe.
Hangi kulübe?
Önümdeki kulübe. Bir gitti. Başka da yok herhalde.
Bu taraftan ses aldım sanki.
Bir bak bakalım, dikkat et. Sağ arkamda.
Nerede?
Oo.
Bir kişi mi?
Bilmiyorum, bayıldı. O krallar erken ölür. Öl bakayım. Cellat diye biri var. Bizde yarışıyor bak. Sürekli adam öldürür.
Oo. Adam işinin püf noktası desene.
Aynen. O ne demek bilmiyorum ama.
Nerede, bunu yakalamamız lazım bizim.
Aynen, çok fazla adam öldürmesin, gel.
Adam kalmadı ya, on iki kişi kaldı.
Öldürdün hepsini.
Öldürdün hepsini.
Soldan araç. Midstein merkez araç. Midstein merkez araç.
Ne?
Bu cellattır kesin. Midstein merkez.
Nereye gitti?
Mavinin arkası sıktım, bana bakacak büyük ihtimalle. Uzak düştük, ayran içtik, ayrı düştük.
Hangi mavi? Senden taraf mı?
Yok, senin önündeki mavi. Arkasına arabayla gitti, bilmiyorum ama.
Ha, tamam, merkeze çıkmış.
Merkezde mi şu an?
Merkeze bırakmış arabayı.
Sana geliyorum.
Evet, bu cellat.
Sağda da bir ses aldım. Pompalı. Atladı.
Benim pompalım. Atlamadı bence. Atlamış atlamış.
Hop, cellat bu muydu? Bu kadar mı cellat? Aşağı kattan girdi.
Biri daha var.
Biz gidek, biz gidek.
Nereye gitti bu?
Aşağı katta. Geliyor mu? Basayım mı?
Nerede? Dışarıda ya.
Dışarıda.
Bu değil miydi?
Aynen. Ee, adamlar bize mi kaldı şimdi?
Cellat da gittiğine göre diğer yedi kişiyi bulmak önemli ama.
Hadi arabayla mı dalaşık? Ne yapak? Burada da yok adam.
Hadi. Aynen.
Nereye bırakmış bu arabayı? Heh. Allah. Dur dur, beni al beni. Heh. Evde.
Ev mi?
Aşağı ev. Hayır be.
Yapma be.
Yapma be.
Ayıp sana be.
Nasıl yaparsın bunu bize be? Ha, karşıda adam gördüm. O kadar koştuk ya.
Lan sıkan o muydu?
Bilmiyorum ki. Ha, arabada mı? Arabada sıkan bu öldü önümüzdeki.
He.
Onda onu öldürdüm. Ya işte.
Hadi be.
O ne? Merkezdeyim gelin diyor.
Ya sen gel dersin de ben pompalıyı almaz mıyım?
Dur.
Bomba attı.
Sürünüyor. Tepemde bir yerde sürünüyor. Sen mi atıyorsun bombayı?
Evet.
Komando taktiği yapayım mı ona bir?
Nasıl?
Üstten gireyim, yukarıdan gireyim. Daldım. Burada mısın? <laughs> Oo.
Fırından Groza. Birkaç iyi almışsın.
Kaç öldü vallahi öldü. Bayağı senden çalmış.
Ba ba ba. Yok daha neler.